Etabımızla karşı karşıyayız. Hayriye abla bu kadarcık suyum var. Az suyla büyük işler diyoruz. Etap karşımızda, hazır mısın?
Hazırım.
Oy, bu daha da...
Su sıcak mı?
Yok, ılık bir suyu, soğuk bir suyumuz var ama deterjanımız çok kuvvetli.
Bu ne? Kürk koktu da bak.
Abla bunlar çürümüş tavuk eti.
Çürümüş tavuk etim.
İçinde kurtlar bile var. Kaldır altına şu örtüyü sereyim, masam batmasın daha fazla.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Hadi hazırız, başladı süren. Üf, kokusu öldürdü beni ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadir, Allah'ını seversen bu nedir ya?
Vallahi billahi. 4. Ramses son kez mangal yakmış bunda.
Üstünde de şeylerim bırakmış.
O ağanın ölüm haberi gelince mangalı kim düşünür, bırakmış gitmişler.
Çabuk olun, çabuk çabuk.
Çabuk ablam.
Evet.
Evet. Yakma yeşil çimene uyur uyanamazsın. Yarın benim sevdama niçin inanamazsın. Yol verin dumanlı dağlar, dağlar. Söyle canım ayrılık mı var? Oh oh. Haydi ablam. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Haydi Hayri abla bastır. Hızlı da ol. Okey dediğinde durduracağız süreyi. Ne kadar geçti acaba çok merak ediyorum.
Söyleyemiyor musun?
Yok, söylemiyoruz.
Cuma günü söylenecek.
Ha, tamam.
Yasak o.
Tamam, bitti.
Bitti mi?
Değil mi?
Bitti.
Ver abla. Öf, kokusu da beni benden aldı. Eline sağlık abla. Eline koluna sağlık. Bunun süresini de değerlendireceğiz biliyorsun Cuma günü. Şimdi asıl büyük işe geliyoruz.
Burayı temizlemek.
Burayı temizlemek mi?
<laughs> Gel ablam biz gidelim, biz gidelim. Asıl büyük işe geliyoruz.
Gerçek.
Yemek kısmı. Biz temizleyeceğiz.
Ha.
Bütün gün bir de burayı mı temizleyeceğim, işim yok. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak mutfakta hızlı olacaksın.
Tamam.
Bütün tokatları temsil ediyorsun şu anda.
<laughs> Tamam, aynen.
Erbağları temsil ediyorsun.
Aynen Erbaalılar sizi temsil ediyorum. Bugün kazanacağız.
Haydi bakalım o zaman. Altın dişli heyriye, hıldır hıldır yeriye, ağzı burnu çürüye, gel beriye beriye. Oh! Dama vurdum çatmayı, çağırın gelsin Fatma'yı. Fatma da nereden öğrenmiş böyle de güzel iş yapmayı. Koş ablam gidiyoruz gel.
Hadi yürü.
Onlar temizlesin yoksa üstümüzde kalacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.